Ah. Sevda, öyle mutluyum ki sana anlatamam. Yıllardır içimde kocaman bir boşluk, üstü kapanmayan bir yara varmış. Ama kardeşime sarılınca hepsi kapandı.
Çok şükür.
Allah'ım sana şükürler olsun. Sen ne büyüksün ya Rabbim.
Ali'm, eksik hissettiğin ne varsa her şey tamam. Bak, kardeşin de oğlun da yanında çok şükür.
Sen de. Sen de yanımdasın.
Ben de yanındayım.
Ama hala her şey tam değil. Bir şey eksik.
Hmm. Acaba ne eksik?
Söylemekle giderilmeyecek bir şey. Gel benimle.
Nereye?
Ya gel hadi.
Tamam.
Sen otur şöyle. Burada bekle beni. Hemen geliyorum, tamam mı?
E, iyi de nereye? Ali.
Hemen.
Neredeydin? Nereye gittin?
Sana bir şey eksik kaldı demiştim ya.
Evet.
O eksiği tamamlamaya. Sana karım olacaksın dedim ama sözümü tamamlayacak bu halka eksik kalmıştı.
Ali'm.
Sevdam, yaşadığımız zorluklara, aramızdaki engellere rağmen seni sevmekten bir an olsun vazgeçmemiş bir adam var karşında. Sevda, bugün benim en mutlu günüm.
Kardeşimi buldum. Oğlum yanımda. Sevdiğim kadınla. Seninle evlenmek dışında hiçbir özlem yok içimde. Bence artık vakti geldi. Bu sefer gerçekten benimle evlenir misin?
Evet. Evet. Seni çok seviyorum Ali'm. O kadar derin seviyorum ki. Kelimeler yetersiz kalıyor. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum.
Bizim sevgimizin süslü kelimelere, cümlelere ihtiyacı yok ki. Bizim aşkımız sadece ikimizin anlayacağı dilde. Gözlerimizin birbirine değmesinde saklı.
Özlem, yavrum artık Alican'ın sünnetini yapalım. Hastalıkla uğraşırken erteledik ama zamanı geldi.
Anne ne güzel akıl ettin ya. Evet. Evet bak Ali'nin de hoşuna gider bu.
E o zaman Sabiha'nın torununun sünnet düğünü yapıldığı yeri ayarlayayım ben.
Yok. Yok yok. Orada değil. Mahallede olmalı. Hem de hemen.
Mahallede olmalı ki bizim bir aile olduğumuzu, benim kim olduğumu artık bir öğrensinler.
Canım kızım. Ben ne diyorum, sen ne düşünüyorsun? İlla o kızın gözüne mi sokacaksın, bunu mu istiyorsun?
Anne. Anne sen Alican'ın mutlu olmasını istemiyor musun? Alican'ın mutluluğu benimle Ali'nin yan yana olmasına bağlı. Hem Ali'nin dikkatini o kızdan bize çevirmek için daha iyi bir fırsat bence olamaz.